Koç deyince aklına ilk ne geliyor?
Yapayım. Sonra bir daha sonra yapayım.
Tabii ki. Koç deyince aklına ilk ne geliyor?
Koç burcu tanıdığım var, çok yakın bir arkadaşım. Ondan e, ilham alarak <laughs> bunları söyledim. Benim de alçalan burcummuş bu arada Koç burcu ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Kelebek, yani midedeki kelebekler gibi.
Yılmaz Vural'ın düşme videosu çok komik.
Hiç iyi şeyler duymadım haklarında.
Vallahi böyle besili, böyle dolu dolu <laughs> et çıkartacak. Minimum belki üç dört aileye yetecek bir koç olabilir yani.
Benim gibi boğaya benziyor.
Pek bir e, cevabım bu soruya maalesef yok.
Neşeli, inatçı ama bazen de gayet titiz.
Ben bir Beşiktaş taraftarı olarak Şenol Güneş'in gitmesinde bir, bir hayal kırıklığı yaşamıştım.
Peki koçluk deyince aklına ne geliyor?
E, uyku anında veya benzer bilincin tam olmadığı anda A noktasından B noktasına gitmek diye düşünüyorum.
Ee, geçmiş dönemde araştırdığım zamanlar oldu. Kesinlikle inanıyorum doğruluğuna ve neden olmasın.
Güzel para kazanıyorlar. Çok yoruluyorlar mı emin değilim.
Bayağı okuduğum bir konu, ilgimi çeken de bir konu. Yapmadım. Yapılıp yapılmayacağının mümkün olduğunu düşünmüyorum ama beyin gücüyle her şey bir şekilde gerçek olabilir. Yapana iyi yolculuklar dilerim.
Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Beraber topa doğru bam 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 gideceğiz ve oynayacağız.
Orkestra şefliği gibi. Ben keyifli bir iş olarak görüyorum.
Yöneticin sana ne yapacağını söylediğinde ne hissedersin?
Aslında hangi kalabalıkta olduğuma göre değişir. Arkadaşlarım arasında ise hiç umursamam. Müdürlerimin arasındaysa da hiç umursamam. Şu an düşünüyorum, cidden hiç umursamazmışım.
Çok kırılırım. Kendisine de bunu direkt yüzüne de söylerim. Neden e, söylediğini de sorarım. Biz, biz biraz inatçıyız, Karadenizliyiz. Bir daha da kendisini görmem.
Yani ben böyle durumlar çok utanan bir insan değilim. <laughs> Çevreme bir eğlence kattıysam ne ala derim.
Ortamdan çıkarım.
Nedenini anlamaya çalışırım. Eğer geçerli bir sebebi yoksa da silerim.
Çok umursayacağımı düşünmüyorum açıkçası. Hani olan olmuştur, gören gene görmüştür zaten. Bir daha görüşmem.
Bir kanıt olmadan pek inanasım gelmiyor açıkçası.
Hiç aldırış etmem, hiç umursamam.
E, yumuşatmaya çalışır, insanları koluma alıp onlarla devam ederim horon oynamaya.
Potansiyelinin farkına vardığın anda ne hissedersin?
Kesinlikle çok klasik ama ben uçardım, uçmayı isterdim.
Bir kez oldu, çok ağlamıştım.
İşin reklamını yapmaya çalışırım. Olabildiğince fazla insana ulaşmaya çalışırım ve kurdeleyi keserim.
İnşallah herkesin başına denk gelir. Bakalım biz daha yakalayamadık.
Tabii o andan sonra yapacak bir şey yok. Ee, yapabiliyorsam gizlemeye çalışırım, yapamıyorsam keyif almaya bakarım.
Birine akıl danıştığında sana zaten senin düşündüğün bir öneride bulunuyorsa neler hissedersin?
Ortalığı yakarım.
Hiç affetmem, acımam.
Çevreme haber veririm.
Taklitler asıllarını yüceltir derim.
Karşı bir imalı bir yama, yav, ya, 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 yama, yav, yalanla, yav, yav, yalanla e, olayı falan böyle sarmaş dolaş bir hale getiririz büyük ihtimalle. Hani goy goya vururuz, ciddiye almayız karşılıklı.
Üzülürüm tabii ki. Kendimi de kötü hissederim. Niye böyle <laughs> oldu diye. Ama olmuş artık olan. Hani oradan sonra da bir kenara çekilirim ben ya. Durmam yani.
C E yapıyorum ben genelde.
Ne diyorsun ablacığım sen? Çok yaşanan bir şey. Herkes yaşıyor. Bir problem görmüyorum burada.
Kendi düşündüğümün doğru olduğunu hissederim öncelikle. Bir kararsa o, sonuna kadar da giderim.
İş hayatında kendinizin en iyi versiyonuna ulaşmak için neler yaparsınız?
Böyle beş altı tane gaz şeyim var. Ee, özellikle böyle Mustafa Sandal gibi. Beni de büyük ihtimalle böyle hasta yatağımdan kaldırıp böyle bir tur döndürüp oynatıp ondan sonra şey yapardı. Ben de inanılmaz efektif.
Röpte şambır ve viskiyle giderdim.
Yani şey, çok kısa karşılıklı kısa vuruşlar yapıyoruz öncelikle ısınmak için bir on beş yirmi dakika kadar. Sonrasında normal standart vuruşlar ve maç yapıyoruz. Ama şeyler çok kısadır. Hani filenin kenarına yaklaşıp iki taraflı karşılıklı kısa vuruşlarla ısınmaya başlarız.
Mahalleliye sorarım, bilene sorarım. Ağlayabilirim.
Serdar Ortaç dinlerim.
Ölene kadar aşık olamazsın.
<laughs> Genellikle. Beni en çok motive eden <laughs> noktalardan bir tanesi Demet Akalın ve Serdar Ortaç en sevdiğim.
Eller havaya, bir sağa bir sola.
Önerilen hareketleri genelde atlıyoruz. E, fakat tabii açma germe gibi kas hareketlerini iyileştirecek ve vücudu gevşetecek her türlü hareketi yapmamız gerektiğini biliyorum.
Açıkçası herhangi bir şey yapmam. Yüzümü yıkar, dişlerimi fırçalar, giyinir, servisime biner gelirim.
Öncelikle her zaman kendime en yüksek motivasyonu veririm. Kendime inanırım. Çünkü inanmak başarmanın yarısı diye düşünüyorum.
Koçluk almanın faydaları nelerdir?
Ee, en azından vücut olarak kondisyonumu ve vücudumdaki kasların gelişimini sağlamak için benim için faydalı.
Hem bedeni hem ruhu sakinleştiren ve güçlendiren bir yanı olduğunu biliyorum. Araştırma da yaptım. Herhalde yakın zamanda başlayacağım.
Fiziksel faydalarını bilmiyorum ama mental fayda olarak insanı gerçekten mutlu ettiğini ve iyi hissettirdiğini söyleyebilirim.
Faydaları var evet ama ben çok tercih etmiyorum. Hani olabildiğince.
Yararlıdır ama yararlı olan şeylerle pek aram yok galiba.
Abartıldığı kadar faydası yok bence.
Bir problemle yöneticinize gittiğinizde size nasıl yaklaşmasını istersiniz?
Sevimlilik yapmak zorunda değil.
Dışarıya mı gitsek, akşam sana ne yapayım, nasıl bir sürpriz yapayım, evde biraz takılsak sonra başka bir şeyler mi yapsak diye devam eden cümleler olur.
Ortaya çıkarması için çabalarım. Hani onu o zemine hazırlarım. O bana söylesin onu diye, kendi söylesin diye.
Böyle bir de spot vurabilirse, ben böyle ortama girdiğimde bayağı güzel olurdu.
Uzaklara bakıp biraz daha övmesini beklerim.
Böyle. Tabii ayakkabıları saymazsak.
Karşılaştığınız bir zorluğa alternatif çözüm yolları bulmak isteseniz ne yaparsınız?
Ee, olan olmuştur. Bugün de boşa hava almadık diye gezerim yani. Olan olmuştur, değiştiremem.
Telefonla joker hakkımı kullanırdım ve en yakın arkadaşlarımdan bir tanesini arardım muhtemelen.
Basit bir yürüyüş benim için yeterli olabiliyor.
Navigasyon gibi rota yeniden oluşturuldu derim, yeni bir yol ararım.
Koçluk ile psikoterapi arasındaki fark nedir?
Biri acı, biri daha acı. İkisi de çok iyi.
Biri sıkıcı, diğeri daha sıkıcı.
Biri yöresel bir tatken, diğeri süt olan her yerden üretilebiliyor.
Biri yumuşaktır, diğeri serttir.
Ee, ilki mükemmel, ikincisini tavsiye etmiyorum çok fazla.
Biri çok tatsız bence, diğeri daha hoş diye düşünüyorum.
Biri daha heyecanlı, biri monoton.
Koçluk kültürü şirkete ne sağlar?
Fiziksel olarak iyidir ama mental olarak kredi kartı borcunu etkilediği için çok sağlıklı bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Yani insanın gün içerisinde o bastırılmış duyguların dışa vurulmasındaki en güzel araçlardan bir tanesi <laughs> diye düşünüyorum açıkçası.
Bence işten ayrılmalar artar.
Sakinlik ve dinginlik vereceğini düşünüyorum. Bir de et kesme yapabilir diye tahmin ediyorum.
İşbirliğini artıracağını düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bunun cevabı bir yere gidecek ama hadi bakalım.